Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımında birçok yerde kullanabileceğiniz örgü modelinin anlatımını yapacağım. Bunun için iki tane ip kullanıyorum. Dilerseniz modelinizi tek renkten de oluşturabilirsiniz. 2.75 milimlik bir tığ kullanıyorum. Modelimiz 4'ün katlarından oluşuyor. Kenar ilmekleri kendi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İlmeklerinizi atarken zincirden itibaren sayabilirsiniz. Bu şekilde 4 artı 4 artı 4 şeklinde zincirlerinizi çekerek başlayabilirsiniz. Model göstermek amaçlı bu kadar yeterli. Başına sardım. 1, 2, 3 atlayıp 4. yuvaya batarak bir tane ikili trabzan yaptım. Başına sardım. Sıradaki zincirimden bir tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bütün zincirlerden bir tane ikili trabzan yapalım. Sıra sonuna geldim. 3 tane zincir çektim. Örgümü çeviriyorum. Başına sardım. Birinci değil, ikinci yuvadan alıyorum. Birinci değil, ikinci yuvadan bir tane trabzan aldım. Başına sardım. Yanından tekrar bir tane trabzan. Dördün katlarından oluşturduğum için kenarları da 4 yaptım. Dilerseniz kenarını kendi isteğinize göre 5, 6, 7 de yapabilirsiniz. 4 tane trabzan sonrası 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Başına sardım. Alttan 1, 2, 3 atlayıp 4. yuvaya batarak bir tane trabzan yaptım. 4 zincir. Başına sardım. Aşağıdan 1, 2, 3 atlayıp 4. yuvaya battım. Bir tane ikili trabzan. Sonuna kadar bu şekilde örelim.
Tekrar 4 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3 atlayıp 4. yuvaya battım. Tekrar bir tane trabzan. Kutularımız mutlaka tek sayıdan olması gerekiyor. Çift sayı olursa model denk gelmez arkadaşlar. 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 şeklinde devam edin. Tek sayı olması yeterlidir. Kaçtan isterseniz, yani ne yapmak istiyorsanız ona göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kenardaki 4 tane ilmeğimi trabzan yapıyorum, kenar trabzanı. Bir tane zincir fazla yapmışım. Onu da yapalım. 5 tane olsun. Siz kendi istediğiniz gibi ayarlayın. Sıra başına geldim bu şekilde. Tek dikkat etmeniz gereken kutularınızın tek sayıda olması. Şimdi 3 tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum arkadaşlar. Başını sardım. Her girişimiz aynı şekilde olacak. Birinci yuvaya dokunmuyoruz. İkinci yuvadan bir tane trabzan, yanındakinden trabzan, kenardaki trabzanları yaptım. Şimdi model kurulumuna geçiyoruz. 2 tane zincir yapıyorum. 1, 2. Başına sarmadan sık iğne ile hemen ilk yuvaya batıyorum. Bir tane sık iğne. Hiç zincir yapmadan başına sardım. Sıradaki yuvadan öncelikle 4 tane ikili trabzanlarımızı yapalım. Arasına bir zincir, başına sardım. Aynı yuvaya tekrar 4 tane ikili trabzan. Öncelikle 4 tane trabzan, bir zincir, tekrardan 4 tane trabzan. Hemen sıradaki kutuya sık iğne olarak bağladım. Başına hiç dolamıyorum. Sıradaki kutudan tekrardan öncelikle 4 tane ikili trabzan yapalım. Bir zincir, başına sardım, aynı yuvaya tekrardan 4 tane trabzan.
Hiç zincir yapmadan sıradaki yuvaya sık iğne, 2 tane zincir, kenardaki trabzanları yapalım. Son trabzanımız, zincirimiz var burada. 3 tane zincir yapmışız. 1, 2, 3. zincirin içine batıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Burada renk değişimini yapıyorum. Dilerseniz tek renkte devam edebilirsiniz arkadaşlar. Renk değişimini yaparken isterseniz ipinizi kopararak yapın, isterseniz koparmadan yapın. Kenar tığlaması yapıldığında zaten kalan arta ipler arada gizlenmiş olacak. İpimi şöyle sıkılaştırdım. 3 tane zincir yaptım. Örgümü çevirdim. Buradaki ipimi de aradan gizliyorum. Başına sardım. Birinci yuvayı atlayıp ikinci yuvaya batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirle beraber iki tane oluyor. Sıradakinden bir tane trabzan, sıradakinden bir tane trabzan. Uzun gelen arada gizlediğimiz ipimizi keselim, kaba görüntü olmasın. Şimdi tekrar birinci sıramızı tekrar ediyoruz. Model kurucumu. 4 tane zincirimi çektim. Başına sardım. Burada bir tane zincirimiz vardı. Batıyorum. Bir tane kısa ikili trabzan yaptım. Buraya dikkat edin, boyunu çok uzatmayın. Kenardaki trabzanları aşmasın. Hemen 3 tane zincir başına sardım. Aynı yuvaya batıyorum. Tekrar bir tane kısa trabzan yapıyorum. Modelimin zeminini hazırladım. 4 tane zincir başına sardım. Hemen sıradaki modelin tam tepesine batarak bir tane kısa trabzan yaptım. Arasına 3 tane zincir, başına sardım, aynı yuvaya bir tane trabzan daha. Arasına 4 tane zincir çektim, başına sardım. İlk trabzanımın tepesine bir trabzan ve yanındakilerden birer tane trabzan alıyorum.
Son trabzanımın tepesine bir trabzan yaptım. 4 tane trabzanımız var. Kenar zincirimiz de trabzan olarak hesapladığımız için 2 zincir atlayıp 3. zincire batıyoruz. Burada bir tane trabzan yaptım. Yine 2 tane zincir, 3 tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Bu sırayı tekrar ediyoruz. Birinci yuvayı atlayıp hemen ikinci yuvaya batıyorum. Bir trabzan zincirle beraber 2 tane oldu. Yanındakilerden birer tane trabzan, 2 zincir, hemen ilk boşlukta orta kısmında sık iğne yaptım. Hiç zincir çekmeden yuvanın içine batıyorum. Öncelikle 4 tane ikili trabzan, arasına bir zincir, aynı yuvaya yine 4 tane ikili trabzan. Aradaki boşluğa bir tane sık iğne, başına sarıyorum yuvadan 4 tane trabzan, bir zincir, aynı yuvada tekrar 4 tane trabzan. Hiç zincir yapmadan sıradaki boşlukta bir tane sık iğne, 2 zincir, kenar trabzanlarıma geçiyorum. Modelimiz 4 ilmeğin katlarından ve 2 sıradan oluşuyor. Son trabzanımı da yaptım. Sürekli kendini tekrar ediyor. 2 sırada bir kendini tekrar eden bir model arkadaşlar. Kafanız karışırsa ikinci sıradan itibaren geri sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Şimdi modeli daha net göstermek için biraz daha büyük bir parçada yapıp hemen geliyorum. Modeli daha net göstermek için biraz daha büyük bir parçada yapıp hemen geldim. Bu modeli çok çeşitli örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, bebek battaniyelerinde, çanta modellerinde, dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize etol şal, kullanabilirsiniz ve bayan yeleklerinde kullanabilirsiniz. Hatta modeli göstermek için bir tane de yelek ipiyle yaptım. Bakın bu da yelek ipi. Yine çok güzel oldu. Buna da angora ip kullandım. Daha önce bunun baştan sonuna kadar yelek modelde de kullanmıştım. Örgü Hayatım kanalımda tek parça halinden bulabilirsiniz bunun yapılışını arkadaşlar. Bebek battaniyesini yaptığımda mevsimli kullanırsanız ya da yazlık kullanmak isterseniz altına astar dikmeye gerek yok. Ama kışlık battaniye yapacaksanız altına bu renk veya öbür renkten hangi renk kullanıyorsanız ona uygun astar dikebilirsiniz. Model çok şık. Kendini çok güzel gösterir. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Bu aşamaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.